Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle bir arkadaşımın yorumlarda bana bahsetmişti. Gerçi bunu daha önce birkaç yorumda daha cevaplamıştım ama e, görsel bir video olarak açıklama gereği duydum. Biliyorsunuz daha önceki videolarımda e, klon bir Goon R D A tanıtımı yapmıştım. E, bununla ilgili gelen sorulardan bir tanesi <clears throat> e, klon R D A'da işte e, ısınma, e, buhar performansı, e, likit tadında değişim oluyor mu klon versiyonunda diye bir soru gelmişti. Öncelikle size şöyle söyleyeyim. Tabii ki de her zaman her şeyin orijinalini tavsiye ederim. Yani klonundansa orijinalini, lisanslısını e, kullanmak her zaman için daha iyi arkadaşlar. <clears throat> Ben yorumlarda açıklamıştım. E, klonun eksileri nelerdir? Benim şahsi görüşüm arkadaşlar, <clears throat> klon bir üründe eksileri kalite, malzeme kalitesi farkı. Yani klon demek birebir aynını kopyalamak demek arkadaşlar. Atıyorum bir firma Ar Ge yapıyor, araştırıyor, ölçüyor, biçiyor, bir ürün elde ediyor, ürün ortaya çıkartıyor. Başka bir merdiven altı firmada bunu kopyalıyor arkadaşlar. Yani birebir aynısını yapıyor. Aynısı derken e, yanlış anlaşılmasın, işte hani aynı ölçülerde, e, aynı görünüm şeklinde bir ürün ortaya çıkartıyor. Bakıyoruz orijinaline, bu afaki konuşuyorum fiyatları. Bakıyoruz ürüne, orijinali işte beş yüz T L civarındayken klonu <clears throat> yüz T L'lere civarında veya yüz elli T L veya yarı fiyatına iki yüz elli T L'ye bulabiliyoruz. E, çoğumuz bu fiyattan dolayı klon versiyonlarını tercih ediyor. Benim şahsi düşüncem e, ilk etapta e, aroma performansında, likit performansında çok bariz bir değişiklik, hissiyat yok. <clears throat> Şahsi düşüncem bu. E, nedenine gelecek olursak, yani şu an elimdeki bir malzeme üzerinden göstermek istiyorum. Arkadaşlar aynı birebir hava kanalı, hava girişi, hava çıkışı, işte ölçüleri, ebatı, büyüklüğü, derinliği, her şeyi aynı. İlk etapta e, likit performansı, buhar performansı, ısınma performansı olarak bakın Gayet güzel ısınıyor. Bakın şöyle göstereyim. doksan watt'ta, on beş ohm'da. Şöyle bakın. Anında bir ısınma sağlıyor. Hani tellerde ısınmada herhangi bir problem yok. İlk etapta dedim. Bunun sebebi malzeme kalitesi arkadaşlar. Ee, misal orijinalinde tam materyalin içeriğini bilmiyorum. Ee, örnek misalleme yaparak konuşuyorum. Ee, orijinalinde atıyorum şu üst malzeme çelikten yapılıyor. Ondan dolayı e, fiyatı belli bir miktar yüksek oluyor. E, atıyorum bunda çelik alaşımından yapılıyor. Veyahut orijinali yüzde yetmiş çelik, işte yüzde otuz demir kullanıyorsa bunda tam tersi, e, maliyeti düşürmek adına yüzde yetmiş demir, yüzde otuz çelik kullanılıyor. Bu ne oluyor? Atıyorum bir hafta kullandınız, iki hafta, bir ay kullandınız. Belli bir zaman sonra bunda, yani klonunda aşınmalar meydana geliyor. İşte hani kapatsanız da hava deliği kapanmamaya, sızdırmaya başlıyor. E, bu da otomatikman e, kaliteyi etkiliyor. Hani buhar performansını, çekim performansını etkiliyor. Gelelim bir diğer e, özelliğe. Atıyorum o-ringleri <clears throat> e, orijinalinde birinci sınıf plastik, biliyorsunuz bu o-ringler bir lastik parçası. Birinci sınıf bir malzeme kullanıyor ama klonunda üçüncü, dördüncü sınıf, e, maliyeti düşürmek için dördüncü sınıf bir malzeme kullanılıyor. E, biliyorsunuz bunu sürekli böyle takıp çıkartıyorsunuz. E, klonu şey orijinali bir sene hiç yara almadan, deformeye uğramadan giderken klonunda e, bir hafta sonra, yine bunu afaki konuşuyorum, bir hafta sonra deforme olmaya başlıyor e, ve buradan hava kaçırmaya, hava almaya başlıyor gibi gibi. Gelelim ikinci, e, biliyorsunuz <clears throat> dekin alt kısmında, şöyle göstereceğim arkadaşlar. Dekin alt kısmında şurada içinde bir vida var. E, pilden gelen enerjiyi, bakın bu drağındaki şu içindeki malzeme sarı. Bakın bu biraz daha beyaza yatkın. Bu pildeki akımı e, tellere ileten, akımı tellere ileten bir materyal arkadaşlar. Bu çıkartılabiliyor vida şeklinde. Şimdi şöyle düşünün. Elektrik akımını en iyi ileten nedir? İşte sırasıyla <clears throat> şey yaparsak demir iletir. Atıyorum demir yüzde kırk oranında iletir. Ee, atıyorum bakır yüzde yetmiş oranında iletir.
Altın yüzde yüz oranında iletir. Şimdi demek istediğimi anladınız mı arkadaşlar? Orijinalinde bakırdır şu malzeme. Bakır pahalı bir malzemedir. Veyahut yüzde iki altın alaşımlı, işte yüzde altmışı bakır, yüzde üçü demirdir şu ileten malzemenin. Ne demek oluyor? İşte ateşlemeye bastığınız zaman yüzde seksen bir performansla e, tellerinize elektriği iletir. E, klon versiyonunda malzemeden <clears throat> e, fiyattan kısabilmek için atıyorum bu e, bakır değil de işte yüzde içinde yüzde bir oranında bakır vardır. Yüzde doksanı demirdir. Ne oldu? Bunun maliyeti daha düşük oldu. E ne oldu? Yani ufak da olsa, yani onu hemen böyle kullanımda pek anlamayabilirsiniz ama sonuçta ufak da olsa bir çok ince detay, öyle söyleyeyim size. Şey kaybı olur, performans kaybı olur ama hani onu siz gündelik kullanımda o kadar hissedebilir misiniz? Zannetmiyorum. Hani o kadarını hissedebileceğinizi zannetmiyorum, tahmin etmiyorum. Ama kalite olarak ee, pardon, kalite olarak evet fark var. Misal orijinalini bir yıl boyunca hiçbir problem yaşamadan rahat rahat kullanırsınız. Yani hiç performans kaybı yaşamadan, işte malzemeniz bozulmadan kullanabilirken klon versiyonunu yani öyle bir hafta demeyeyim de bir ay sonra, iki ay sonra ufak ufak bozulmalar meydana gelecektir. Malzeme kalitesinden dolayı arkadaşlar. Hani izah ettim. İşte biri çelik kullanırken biri demir kullanıyordur. Biri bakır kullanırken e, diğeri demir kullanıyordur. Yani bu terimleri kıyaslama amaçlı kullanıyorum arkadaşlar. Hani birebir detayını incelemedim. Ama yüzde doksan ihtimalle bu söylediklerim doğru. Yani şu an elimdeki bir klon versiyonu hani kullanılmıyor mu? Kullanılıyor. Tad almıyor muyum? Alıyorum. Hani öyle bariz bir e, tat farkı olacağını sanmıyorum ama dediğim gibi dayanım ve kalite farkı arkadaşlar. Yani şimdi pamuklayacağım. E, performansını siz de görün.
Birebir hani gözünüzde performansına siz de şahit olun. Yani tabii ki ben klon bir ürünü kullanmanızı tavsiye etmem. Ama hani elinizde varsa da kullanılmayacak bir ürün değil. Hani alınmayacak bir ürün değil. Artık o size kalmış. E, fiyat performansı sizin ne kadar kullanacağınıza kalmış arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı bir şekilde pamuklayıp performansını da size göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Bekletiyorum. Bu arada videoyu ben şu an tek başıma çektiğim için ayaklığa sabitledim. Şu an oynatamıyorum. Size de pamuklanma anını gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Ama çok basit bir pamuklama şekli var. Şöyle göstereceğim. Pamukları geçiriyoruz arkadaşlar. Ee, pamuk şöyle dekin alt kısmına değecek şekilde, daha önceki inceleme videolarımda buna bula, bunu bulabilirsiniz. Deke değecek şekilde kesiyoruz. Pamukları kanala kanal içine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Ondan sonra likitleyip içiyoruz. Bu arada hani benim elimde şu an klon olarak Goon'un olduğu için hani ben bunun üzerinden yapıyorum videoyu ama yani klon versiyonlar her modelde aynıdır. Benim savunduğum tek bir şey var arkadaşlar: kalite. Her zaman e, hem sağlık açısından hem güvenilirlik açısından orijinal ürünleri kullanmanızı şiddetle tavsiye ederim. <clears throat> Ama bu demek değildir ki klon bir üründe kullanılmaz. Ha şöyle bir emek hırsızlığı var ortada. Yani firma bunun argesini yapmış, araştırmasını yapmış, planını, projesini yapmış, çizdirmiş, bir ürün piyasaya sunmuş. Başka bir firma veya başka bir şahıs, kişi bunu alıp kopyalayıp piyasaya sunuyor. Yine de takdir ve karar sizin arkadaşlar. Ben şu an burada hani buhar performansını, tat performansını göstermek için Bu videoyu çekeceğim. Şöyle arkadaşlar. <clears throat> Islattım. Ee, şu an on altı ohm veriyor. altmış watt'ta deneyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar gözünüzün önünde pamukladım, likitledim. İlk ateşlemeyi gözünüzün önünde yaptım. Buhar performansını görüyorsunuz. E, tad olarak da beni gerçekten tatmin ediyor. Hani ben memnunum tadından, şu an aldığım likitin aroma tadından. <clears throat> Elimdeki klon bir versiyon. Seri çekim yapıyorum. Görüyorsunuz. Buhar performansını görüyorsunuz arkadaşlar. Hani bariz bir performans kaybı yok. <clears throat> Güzel bir e, buhar performansı çıkıyor. Tadından da ben memnunum. Benim hoşuma gidiyor. Yani verdiği aroma tadı beni tatmin ediyor. on altı ohm'da, bilmiyorum ne kadar odaklayacak kamera. altmış watt'ta içiyorum şu an. Ee, hani içilmeyecek, performans kaybı yaşanacak veya tel ısınmasında bariz farklar olacak şekilde değil. Ama dediğim gibi kalite farkı, güven farkı. Tabii her zaman lisanslı ürünleri öneriyorum arkadaşlar. E, lisanslı ürünlere yönelin. Ama öyle bariz bir e, kalit şey fiyat farkı yok. Kalite farkı kesinlikle var. E, şöyle söyleyeyim, orijinal bir ürünün kullandığı malzeme kalitesiyle klon versiyonun malzeme kalitesi kesinlikle bir değil. E, bunu uzun kullanımda göreceksiniz. Orijinal ürün e, uzun senelerce sağlam, e, düzgün bir şekilde çalışırken e, klon versiyonu ondan çok daha kısa bir sürede arıza yapacaktır veyahut bozulacaktır veyahut kırılacaktır. Ee, işte fiyatından da anlayabiliriz. Ama kullanılmayacak bir ürün de değil. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını çekebilmem ve içerik üretebilmem adına kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, umarım arkadaşımızın sorusunu böyle cevaplamışımdır. Bu yorum, bu video tatmin etmiştir arkadaşımızı. Yine aklınıza takılan bir şey olursa videoya yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Teşekkürler arkadaşlar, iyi günler.